Hayalindeki işe henüz kavuşamayanlar, farklı bir kariyere adım atmak isteyenler, hangi okula gideceğine karar veremeyenler, bu işte para var, iş garantili okulları, ilginç kariyer imkanlarını ve kar getiren yatırım fırsatlarını araştırmaya devam ediyor. Bugüne kadar birbirinden farklı akademileri ve eğitim kurumlarını tanıttık sizlere. Ama bu kez hepsinden oldukça farklı. Türkiye'de kendi branşında tek olan bir okul geliyor ekranlara. DJ Akademisi. Türkiye'de 20 bin kişi geçimini DJ'lik yaparak kazanıyor ama bu işin eğitimini alanlar hem çok daha fazla para kazanıyor hem de yurt dışında çalışma imkanı buluyor. İşte müzikten para kazanmanın yolu. Bu İşte Para Var programında bugüne kadar birbirinden ilginç akademileri tanıttık sizlere ama öyle bir akademi var ki Türkiye'de tek, içinde bulunduğumuz bu sınıfın eşi benzeri yok. Burası DJ Akademisi değil mi efendim bunu?
Türkiye'de tek, dünyada da sayılı akademilerden birisi.
Evet, burada siz Türkiye'ye yeni DJ'ler yetiştiriyorsunuz değil mi efendim?
Çok doğru. Yani Türkiye'de DJ'liği meslek haline getirmeye çalışıyoruz. Bunun da ilk adımı bu akademiyi kurmak. Bu akademiden geleceğin artistlerini, geleceğin müzik yapımcılarını, DJ'leri yetiştiriyoruz.
Tabloda görüyorsunuz. Orada da göreceksiniz. Şu anda dikkat edin. Şarkı çalıyorum. Sol köşesinde 123 BPM yazıyor. Bir dahaki şarkının da aynı BPM'de olması gerekiyor ki üst üste ne olacakmış? Oturacak. Yani şu hareketi yapacağız.
İki tip eğitim var. Bir, bu işin teknik kısmı olmazsa olmaz. Yani müzik çalmak için gerekli olan cihazların tanınması, bu cihazların kullanımının öğrenilmesi, onlarla bir sihirbaz gibi çok alengirli köşelerini çok iyi şekilde kullanmayı öğretiyoruz. Birinci kısmı bu. İkincisi DJ'liğin görünmeyen kısmı. Aslında insanların yani kafasının içinde ki rüyayı, hikayeyi anlatıyoruz onlara. Yani bir DJ nasıl olmalıdır? DJ'lik nedir? Nasıl iyi DJ olunur? Bunların kısa yollarını, bunların tiyolarını öğretiyoruz, anlatıyoruz.
Ufak ufak nasıl yapacağız? Görelim.
Diğer şarkıyı dinliyorum ben.
Evet, lütfen.
Kulaklığım çalışıyor.
Şarkıya basıyoruz, o zaman ses geliyor.
Teknik olarak iki şarkı birbirine nasıl bağlanır, müzik nasıl çalınır, bir mekandaki atmosfer nasıl elde tutulur, oradaki enerji nasıl yükseltilir, nasıl alçaltılır, ne zaman bitirilir, ne zaman çok yukarı çıkarılır, bunları öğretiyoruz.
Evet. Bu gördüğünüz bütün aletler, CD'ler, siz görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? CD'ler, pick-up'lar hepsi bu alete bağlıdır. Bizim önce yönetmemiz gereken bu alet. Ve sonra detaylara girdiğimiz zaman zaten ilk başlayacağımız ders CD player'lerle olacak. Çünkü ritimleri yakalamamız gerekiyor.
Buradan sertifikasını alan bir arkadaş yetenekliyse de eğer iyi para kazanabilir mi bu meslekten?
Kazanabilir. Yani çok hızlı yükselen insanlar gördük. Günün sonunda bu bir yetenek işi. Bu bir sanat dalı. Nasıl bakıyorsunuz? Her yıl yeni bir ressam, yeni bir heykeltıraş, birisi yükseliyor, sivriliyor. Bu birinci senesi de olabilir, beşinci senesi de. İyi bir DJ olmak için iyi gözlemci olmak lazım. İnsan ilişkilerini çok iyi kurabiliyor, yönetebiliyor olmak lazım. Makinalar ve teknik kısmı bu işin en kolay kısmı. Aslında bu akademide de bu kolay kısmı öncelikle öğretip fakat işin sanat tarafı ve ruh tarafını nasıl inşa edebileceğinizin tiyolarını vermek, onların kısa yollarını öğretmek üzerine kurulmuş bir akademi burası. Oranın DJ'yi eğer iyiyse o mekan daha iyi iş yapıyor, daha çok tercih ediliyor. Ama eğer oranın müziğinden memnun değilse müşteri, dolayısıyla tercih edilmiyor ve belki başka mekanlara kaydırıyor, kaçırıyor müşterisini.
Şimdi çok basit bir geçiş yapıyoruz. Yapalım geçişimizi. Yap Ertan geçişini. Tamam.
Tamam.
Ufak ufak. Nasıl yapacağız? Görelim.
Diğer şarkıyı dinliyorum ben.
Evet, lütfen.
Kulaklarım
Şarkıya basıyoruz. O zaman ses geliyor. Evet.
gelmiyor.
Geç bakalım. Bir miximizi Biz yapalım. İkisiydi. Evet, yap ikisini hayatım sen.
Şuna da geçeyim mi?
Geç geç, biz örnek yapıyoruz şu anda, geçebilirsin. İyice aç yukarıdaki. Şimdi çok basit bir geçiş yapıyoruz. Yani mantık bu. BPM'lerin eşitlenmesi. Tabii biz bunu daha seri yapacağız ve daha yüksek volümde yapacağız. Kapatalım bu taraftaki kanalı. Açalım. Daha seri yap bakalım. Oturdu mu BPM'lerin? Emin misin? Bir daha bakalım. Çal bakalım.
İşte burası da DJ Akademisi'nin en önemli yeri. Yani DJ kabini, her şeyin başladığı nokta burası.
Doğrudur.
Peki burada pek çok farklı ders var.
Evet.
Hangi dersleri veriyorsunuz öğrencilere?
Öncelikle ilk dersimiz Basic. Bu işe ilk başlayanlar için temel bilgilerin alındığı bir ders. Sonrasında bir üst kademesi, yani Pro DJ'lik dediğimiz, şu anda halihazırda DJ'liğe devam edip fakat tekniğini geliştirmek, yeni çıkan software'leri, MIDI sistemlerini kullanmak, artı pick-up kullanmak, scratch yapmak, bunların öğretildiği bir ders. Yani pro dersi var. Bir de production dersimiz var. Yani müzik yapımcılığı var.
İş bulurken zorlanırlar mı?
Valla zorlanabilirler de zorlanmayabilirler de. Şöyle, bu ruhla çok alakalı bir şey. Yani siz hakikaten bu işe gönül vermişseniz muhakkak işin ipin ucundan bir yerden tutuyorsunuz. Bir yerde yakalıyorsunuz. Ama bunu hobi amaçlı düşünürseniz o orada kalıyor. Bunu bir maddiyata dönüştüremiyorsunuz. Yetenekliyseniz sizi birileri buluyor zaten.
Mikserimiz, bilgisayarımız ve bir MIDI kontrolümüz var. Bütün olayın döndüğü merkez esasında bu kullanmış olduğumuz alet, yani mikser, kısaca karıştırıcı. Şu anda kendinizi bir kulüpte düşünün, bir restoranda düşünün. Karşınızda bir insanlar var. Bu insanların bir ruhi yapısı var.
Hı hı.
Bir şeyler yaratmanız gerekiyor. Etrafa bakmanız lazım. Yani bir nevi kendi geçmişimizde yaşadığımız, başımızdan geçen olaylar veya ne bileyim deneyimlerimizi onlara da aktarıyoruz ve kulağına onu da, yani kulaklık varken bile onu da ona kulağına söylüyoruz ki bu böyle olur diye. Çünkü sonuçta DJ'lik burada müzik yapıp veya bir yerde bir müzik yapıp bir yere gelmek değil. Tamamıyla bu iş biraz yaratıcı ruhun çok yüksek olduğu bir iş.
Bu işe yeni başlayanlar bu işten kaç para kazanır acaba?
Bu işten kaç para kazanır? İyi para kazanır. İyi para kazanır, rakamsal olarak konuşmuyorum. 1 lira da olabilir, 5 lira olabilir. Burada önemli olan çalacağı müessesenin büyüklüğü.
Hı hı.
Ona göre para kazanır. Küçük bir kafede de çalabilir, 1 liraya çalabilir. Ama çok büyük bir restoranda çalabilir veya restoran barda çalabilir, 3 lira kazanabilir. Biraz da müessesenin büyüklüğüne bağlı. Ama ciddi paralar kazanır.
Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz böyle Ertem. Çok basit yapıyoruz. Basit yapıyoruz. Bu kadar, evet.
Mı yapıyorsunuz?
Ben şu anda üniversiteye devam ediyorum aslında.
Hı hı. Hangi bölümde?
Beden eğitim bölümünde devam ediyorum ama yaparken eğlenebileceğim bir mesleğim olsun istedim.
Hı hı.
İnsanları eğlendirmek istediğim için bu mesleğe yöneldim.
Peki akademiyi bitirdiniz, sertifikanızı aldınız.
Evet,
Sertifikanızı alır almaz iş bulabildiniz mi?
evet, yılbaşında sahne aldım.
Biz başladığımız zaman çalabileceğimiz yer sayısı kısıtlıydı.
Hı hı.
Ama şimdi restoranlar bile disk jokey ihtiyacı hissettiği için bu konu bayağı bir gelişti. Bayağı bir toplumun içine girdi diyebilirim.
Ve sanıyorum gelişmeye de devam ediyor. Çünkü dünyadaki örnekleri gördüğümüz zaman öne çıkan bazı isimler var. Tiesto, Sasha, Digweed, Carl Cox, bu isimler telaffuz edildiği zaman çok büyük, evet, ve çok büyük de iş potansiyeli değil mi?
Aynen. Aynen. Evet, insanları heyecanlandırıyor. Kesinlikle. Tiesto dediğimiz disk jokey 2 milyar kişiye olimpiyatların kapanışında çaldı. Bu büyük bir olay.
2 milyar kişiye milyonlarca dolar alıyorlar sahneye çıkmak için, değil mi?
2 milyar kişiye. Kesinlikle, kesinlikle. Artık onlar işin maddi kısmını bayağı geçmişler.
Sadece dinleyiciydim. Böyle bir hani ileride DJ olacağım gibi bir hayalim yoktu ama dinleyici olarak çok ilgim vardı. Gittiğim restoranlarda hep dikkat ediyordum.
Hı hı.
İyi bir dinleyiciydim. Onun için istekliydim yani böyle bir şey yapmaya.
Peki hızlı öğrendiniz mi?
Hocamıza sormak lazım ama <laughs> iyi bir eğitim veriliyor burada.
İnsanları rahatsız etmeden, yani BPM'i oturtarak, aksak değil, tamamıyla düz.
Hobileriyle mesleklerini birleştirenler üzerine bir de eğitim alırsa ortaya çok daha başarılı bir tablo çıkıyor. Ve bu insanlar hem eğleniyor hem de iyi paralar kazanıyor. Bu işte para var. Birbirinden ilginç meslekleri sizler için araştırmaya devam edecek. Hoşça kalın.